Arkadaşlar herkese merhabalar. on Nisan Pazar günü paylaşmış olduğumuz üç tahminden iki tanesi kazandı. Ne yazık ki bir tanesi bizi e, çok büyük ölçüde yanıltmış oldu. Katılda da paylaşmıştım. E, videomda da verdim. Güvendiğim bir karşılaşmaydı. Yani analizlerimi sıkı yaptım. Oynanma oranı çok yüksekti. Yani e, kayıp yaşamamızın e, kötü bir yönü olduğunu, yani kötü bir karşılaşma olduğunu ifade etmek istiyorum. Yanlış tercihe yöneldik aslında. E, iki buçuk üste yönelmiş olsaydık kazanmış olacaktık. üç tane karşılaşmadan iki karşılaşmamız geldi. Kısaca yorum yaptıktan sonra on bir Nisan'ın tahminlerini vereceğim. on bir Nisan pazartesiye dair tek maç vereceğim, güvendiğim karşılaşmayı. Fenerbahçe Galatasaray maçına Fenerbahçe kazanır demiştik. Bu maçın aslında Fenerbahçe'nin formda olduğunu ve kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu ifade etmiştik. bir yetmiş dokuzdan bir seksen yediye kadar yükseldi. Hatta ve hatta iki sıfır gibi bir skorla bitebileceğini, böyle bir skor içimizden geçtiğini e, handikaplı oynamanızı da tavsiye etmiştik. üç altmış orandan handikap sürpriz olarak değerlendirilebilir demiştik. Fenerbahçe iki sıfırlık skorla kazandı ve e, handikap seçeneği de gelmiş oldu. Umarım bu maçı tek maç veya e, sürpriz olarak tek maç e, ayrı kuponunuzda handikap olarak değerlendirmişsinizdir. Yani Fenerbahçe maçını e, güzel, başarılı bir şekilde bilmiş olduk. E, ama aslında ikinci maçımızda e, Leicester City e, Crystal Palace maçına da karşı gol var bahisini vermiştik. Bu tahminimiz de çok rahat bir şekilde geldi. Dakika altmış beşte e, iki bir oldu geldi. Bu maçın da bir elli yedi oranı vardı. E, bir altmış dokuza kadar çıkmış maç başlarken. Aslında bu iki maçı vermek mantıklıydı ama biz ekstradan e, bülten geniş diye bir maç daha ve en güvendiğimiz maç olarak paylaştığımız Hoffenheim e, Leipzig maçına karşı gol var bahisini vermiştik. İşte iki buçuk üstü arasında kalmıştık. Yani iki buçuk üst tahminini söylemedik ama karşı gol var olma ihtimali yüksek olarak görüyoruz dedik. Leipzig biraz e, yorgundu. Leipzig hafta içi Atalanta maçını oynamıştı. Yani bu maça güveniyorduk. Karşı gol var olma ihtimali yüksek görüyorduk ama iki buçuk üst oldu. bir otuz üç orandan keşke iki buçuk üste yönelseydik. Maçtan üç sıfır bitti. Yani e, gerçekten üzgünüm. Yani en güvendiğim karşılaşmanın kaybetmesi e, ve sizi yanıltmam gerçekten beni çok üzdü. Ama inanın e, güveniyordum yani. E, özellikle ilk yarı tamam top oynamadı ama ikinci yarı ben şeref golü atmasını bekledim. Takım tamamen dağıldı. üç sıfır olduktan sonra Leipzig oyuncu değişikliğine gitti. Hoffenheim şut dahi çekemedi. Yani bu kadar iğrenç bir takım ilk altıya girmeyi hak etmiyor bence. Yani e, ilk altıya da girebileceklerini düşünmüyorum artık bu vakitten sonra. Gerçekten e, morallerimizi bozan bir e, maç oldu. Ama Fenerbahçe ve e, Crystal Palace maçını ayrı değerlendirilen varsa, değerlendirip kazananlar varsa onları tebrik ediyorum. Keşke iki maç verseydik. E, böyle bir e, üzüntülü bir e, olay olmuş oldu. Şimdi on bir Nisan pazartesinin tahminini vereceğim arkadaşlar. Tek maç olarak Antalyaspor Hatayspor maçının e, Süper Toto Süper Lig kapanış mücadelesinin tahminini vereceğim. Öncelikle şunu ifade edeyim. Yine e, ligin kapanış haftası pazartesiye geldik. Maç çok az gördüğünüz gibi. Bu maça çok yüklenme olacak. E, sizden ricam çok yüksek miktarlar oynamayın. Şimdiden videomun başından ifade edeyim yani bunu. Çünkü e, bülten çok az maç olduğu için genelde cuma ve pazartesi, pazartesileri sevmem ve maçları patlatıyorlar. Bu yüzden çok yüksek oynamayın. E, tek tahmin olarak hafta içi de uefa Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi tahminlerinde sizlere kazandırmaya çalışacağım ama e, önemli olan e, az kazanıp öz kazanmak arkadaşlar. Bunun bilincine varalım. Yani çok maça yönelmek mantıklı değil. Mesela bugün e, iki maçlı dursaydık, Hoffenheim maçını vermemiş olsaydık güzel bir kazanç sağlamış olacaktık. Veya Fenerbahçe çok güzel orandan paylaştık. Fenerbahçe handikap oynasaydık e, güzel kazanç e, sağlamış olacaktık. Yani tek maç oynamak bence daha mantıklı. E, yani ufak miktarlar basarak kasamızı katlamak daha mantıklı geliyor bana. İki maçta oynanabilir. Tabii ki iki maçı da kombinleyerek de oynayacağız. Yeri geldiğinde bunu da yapacağız tabii ki. Basketbolda vereceğiz yeri geldiğinde. Hafta sonları tabii ki kombinleyerek vereceğiz. Hafta sonlarını ayrı ayrı paylaşım yapmayı umut ediyorum. Yani arkadaşım dün videoyu paylaşmıştı. Ben aslında ona Fenerbahçe maçının tek maç vermesini söylemiştim. Yani tek maç ve, verelim diye kararlaştırmıştık ama söylemeyi unutmuş. Keşke Fenerbahçe maçının tek maç, diğer iki karşılaşmayı verseydik. En azından bir kuponumuz gelmiş olacaktı ama sağlık olsun. Yine sizin değerlendirmenize bağlı. Yani Hoffenheim maçını inşallah değerlendirmemişsinizdir. Diğer karşılaşmaları değerlendirirseniz kazanmış oldunuz. Hatayspor Antalyaspor maçı ligin kapanış mücadelesi otuz ikinci hafta artık bitiyor ve artık otuz sekiz haftadan altı hafta kalıyor arkadaşlar. altı hafta sonra Süper Toto Süper Lig iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu sona ermiş olacak ve şampiyon zaten Trabzonspor olacak. Fenerbahçe bugün kazanarak ikinci sıraya oturdu. Hatayspor'un e, geri kalan çoğu maçını kazanması gerekiyor ki ilk dörtte tamamlayabilsin. Antalyaspor düşme hattından kurtardı kendini. Artık ligde kaldı diyebiliriz. Yani düşme ihtimali yok. Yani bir üç dört hafta öncesi çok kötülerdi. dört haftalık üst üste kazanç, yani kazanmaları onuncu sıraya kadar tırmandırdı ve rahat bir nefes aldı Antalyaspor. Buralarda tamamlayacaktır. Yani sekiz, dokuz, on o sıralarda, yani bu sıralarda on bir, on iki bu sıralarda tamamlar. Ee, gelecek sezona da iyi bir yapılanmayla başlar Antalyaspor. Her sezon bu şekilde tamamlıyor. Hatayspor ise dediğim gibi ligi aslında iyi başlamışlardı ama inişli çıkışlı grafik ilk dörtte yetmeyecek gibi görünüyor. Ben ilk dörtte tamamlayacaklarını zannetmiyorum. Yani zevkli bir karşılaşma olmasını bekliyorum bu karşılaşmanın. Ligin ilk yarısında Hatay'ın maçı sahasındaki maç Antalya'nın iki sıfırlık galibiyetiyle tamamlanmış. Hatay biraz toparladı. Yani e, Beşiktaş da deplasmanda çok güzel pozisyonlara girdi. Beşiktaş'a direndi. Yani Beşiktaş'ın evinde oynamak kolay değildir. bir bir berabere kaldı. Karagümrük'ü üç sıfır evinde yendi. Deplasmanda gol bulabilen bir takım. Son maçta Adana Demirspor'a karşı evinde gol bulamadı ama deplasmanda gol bulabilen takım. Antalyaspor ise çıkışta dediğim gibi Altay'ı yendi, Giresun'u yendi, Başakşehir'i yendi. Yani buradaki fikstürde son dört maçında Sivas ve Başakşehir'i yenmeleri büyük bir e, yani motivasyon kaynağı. Çünkü Sivas gerçekten zor bir takım. Başakşehir'de bu sezon iyi olan takımlar arasında. Giresunspor evinde bu sahada dört birlik skorla yendi. Altay'ı da deplasmanda iki bir yendi. Yani Antalya çıkışta formu iyi. Oyuncular moral ve motivasyon olarak iyi durumda. Katılı gösterip tahminim vereceğim arkadaşlar. Bugüne iki tane maç öncesi tahmin vermiştim. Napoli Fiorentina maçına iki buçuk üst tahminini verdim. Rahat bir şekilde kazandı. Dediğim gibi Leipzig maçına çok güvendiğim için buraya da karşı gol var bahisini vermiştim. Yani bir kırk sekizden bir elliye yükselmiş. Yani Hoffenheim'den gol bekliyordum açıkçası. Gerçekten beni çok üzdü. Yani Katıl'da da bu maçın kaybettirmesi beni gerçekten üzdü. Ee, dediğim gibi güveniyordum, buraya da paylaştım. Ama canlı bahiste biraz toparladık. Norwich Burnley maçına ilk yarı sıfır buçuk üst tahminini verdim dakika yedide. Norwich dakika dokuzda veya onda golü buldu. Yani yakalayabilenler bu karşılaşmadan kazanmış oldu. Venezia Udinese maçına dakika on dokuzda ilk yarı sıfır buçuk üst verdim bir altmış beş orandan. Bunu yakalayan çok kişi olmuştur. Çünkü dakika otuz beşte gol oldu. Yani yaklaşık paylaştıktan on altı dakika sonra oldu. Güzel oldu. E, Sassuolo Atalanta maçına dakika altmış beşte karşılıklı gol var dedim. doksan artı üçte Atalanta golü buldu ve iki birlik skorla tamamlandı. Açıkçası son saniyede geldi. Şansımıza geldi. Bazen şansımız yanımızda oluyor, geliyor. Bazen şanssızlık yaşadığımız da olacak arkadaşlar. Mesela şu karşılaşma gibi Real Zaragoza Girona maçına karşı gol var bahisini verdik devre arasında. Maç bir sıfırlık skorla tamamlandı. Yani bir altmış yediden bu maça da güveniyordum. kırk beş dakikada Girona'dan gol bekledim ama olmadı. Bu maçta şansımız yanımızda gitmedi. Tek kayıp buydu. Frankfurt Freiburg maçına yine karşı gol var bahisini verdik. Dakika otuzda, dakika elli dörtte geldi gol. Yani on beş dakika ve devre arası dersek, devre arasında yakalayanlar olduysa gayet güzel orandan gayet güzel kazanç sağladılar bu maç için. E, Kulüp Brugge Mechelen maçına da ilk yarı sıfır buçuk üst tahminini verdik dakika otuz birde. Yanlış hatırlamıyorsam otuz ikide veya otuz üçte gol geldi. Bu maçı çok yakalayabilen olmadı. Yani e, izliyordum maçı. Gol olması çok e, bariz belliydi. Paylaştıktan e, bir dakika sonra gol geldi. E, biraz e, sıkıntı oldu. Roma Salernitana maçına dakika yetmiş birde Salernitana bir sıfır öndeyken e, karşı gol var tahminini verdim bir kırk yediden. Roma seksen birinci, seksen ikinci dakikada bir bir yakaladı ve e, iki birlik skorla kazandı yanlış hatırlamıyorsam. Bu tahminim de kazandı. E, Fenerbahçe Galatasaray maçına canlı bahis olarak dakika on üçte ilk yarı sıfır buçuk üst tahminini verdim. Dakika yirmi beşte Fenerbahçe bir sıfır öne geçti. İlk yarı bir sıfır bitmişti. Bu tahminimde yakalayanlar güzel kazanmış oldu.
bir, iki, üç, dört kayıp bir var. dört, beş, altı, yedi. yedi tane canlı bahisimiz kazandı. Bir tane kaybetti. Bir tane de kare tahminim kaybetti. Yani düne göre bugün biraz daha kötü olmuş oldu. Dün daha güzel kazançlar sağlamıştık. Dün de göstermiştik arkadaşlar. Bu canlı karşılaşmaların hepsi geldi. Bugün ne yazık ki yani dün daha güzeldi. Dün bülten daha güzeldi. Yani en sevdiğim maçlar dündü. Dün katılda çok güzel kazandırdım. Bugün de kazan. Yani katıla gelenler e, verdiği ücreti bir günde çıkarabilir. altmış T L ücret var. Önümüzdeki hafta fiyat değişecek. yüz T L'ye çıkarmayı planlıyoruz. Gelmek isteyenleri bekleriz. Verdiğiniz ücreti e, gün içerisinde çıkarabilirsiniz ama kasanızı bölerek oynayın arkadaşlar. Canlı bahis de veriyorum. Hafta içi de Şampiyonlar Ligi, uefa Avrupa Ligi ve basketbol e, tahminlerimizle devam edeceğiz. Katılan muhakkak bekliyorum bir aylık süreyle. Tahminimizi verelim arkadaşlar. Antalyaspor maçının yorumunu yaptık ve bu maçtaki tahminim karşılıklı gol var olacak. Hatayspor'dan da gol bekliyorum. Antalyaspor'dan da gol bekliyorum. bir elli dokuz orandan. Tabii ki Hatay'ın hala umutları var. Ee, ilk dörtte tamamlayıp U E F A, e, Konferans Ligi'ne dahi katılabilmek için. E, Avrupa Kupalarında mücadele edebilmek için. Ama geri kalan tüm maçlarını kazanması gerekiyor bence. Yani e, tüm maçlarını kazanması dahi yetmeyebilir. Antalyaspor formda, yani dediğim gibi artık bu, bu saatten sonra orta sıralarda tamamlayacaklar. E, prestij olarak çıkacaklar sahaya. Hatayspor'un da ben bu anlayışta olacağını. Seyir zevki yüksek, yani e, ben çok vakit geçireceklerini düşünmüyorum. Mesela bazı maçlar e, çok kritiktir. Yani öne geçen takım süreye oynayabilir ama ben bu karşılaşmada böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Yani güzel, hızlı karşılaşma oynamasını bekliyorum. bir elli dokuzdan K G var diyorum. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuza beğeni ve yorum atarsanız beni mutlu edersiniz.